19, 20.
Evet, eşsiz manzarası ve güçlü hikayesiyle Kahramanmaraş Ali Kayası Cam Teras gerçekten gelenlerin çok büyük ilgisini çekiyor. Burası Kahramanmaraş'ımıza 20 kilometre mesafede gerçekten müthiş bir doğasıyla, manzarasıyla, çamlık alanlarıyla turizm açısından son derece önemli bir mekan. Şu an itibariyle hafta sonları 2000 üzerindeki araç 10.000'e yakın ziyaretçi alıyor. Bu da buranın ne kadar ilgi gördüğünü gösteriyor. Biz Kahramanmaraş'ımıza gelen herkesi Ali Kayası Cam Terası davet ediyoruz ve kahraman şehrimizin güzelliklerini görmeye davet ediyoruz. Götürüyoruz. Merak etmeyin, tamam. Tamam.
Ta ta.